Her öğrencinin İngilizce, Almanca ve İtalyanca kurslarından sadece birine gittiği bir dil okulunda cinsiyete göre öğrencilerin sayılarının oranı grafik birde, kurslara göre öğrencilerin sayısının dağılımı ise grafik ikide gösterilmiştir. Bu üç kursa giden kız öğrencilerin toplam sayısı yüz sekiz olduğuna göre sadece Almanca kursuna giden öğrenci sayısı kaçtır? Öncelikle daire grafiğinde Almanca'nın merkez açısını da bulalım. doksan ile yüz elliyi topladığımızda iki yüz kırk yapıyor. üç yüz altmıştan geriye yüz yirmi derece kalıyor. Şimdi kız öğrencilerin toplam sayısı yüz sekiz olarak verilmiş arkadaşlar. Yani ilk grafikte kızlar aslında yüz sekiz kişi ve bu tüm öğrencilerin yüzde altmışını oluşturuyor. Dolayısıyla buradan biz yüzde yüzü yani tüm öğrencilerin sayısını bulabiliriz. Şöyle bir orantı yazıyoruz. yüzde altmışı yüz sekiz kişi ise kızlar, yüzde yüzü yani tüm öğrencilerin sayısı kaçtır şeklinde. Burada altmış ile yüz alt alta olduğu için doğru orantıda alt alta veya yan yana olan sayılar sadeleştirilebilir. Bu bizim için bir kolaylık sağlar. altmış ile yüzü sadeleştiriyorum. Her ikisini yirmiye bölüyorum. altmışı yirmiye bölersem üç kere var. Buraya üç K yazıyorum. yüzü yirmiye bölersem beş kere var. Buraya da beş K yazıyorum. Şimdi üç K'ya karşılık gelen sayı yüz sekiz ise bir K'yı bulmak için yüz sekizi üçe bölüyoruz ve otuz altı kişi oluyor. Biz ama beş K'yı bulacağız tüm öğrencilerin sayısını. beş K'da o zaman beş çarpı otuz altıdan ne yapar? yüz seksen öğrenci yapar. Dolayısıyla beş K'ya karşılık gelen kişi sayısı yüz seksendir arkadaşlar. Tüm öğrencilerin sayısı yüz seksen kişi. E, daire grafiği buradaki tamamını gösteriyor. Yani yüz seksen kişiyi gösteriyor. Bize Almanca soruluyor. Burada Almanca'nın merkez açısı yüz yirmi derece, üç yüz altmış derecenin üçte biri kadardır. Dolayısıyla arkadaşlar burası dairenin üçte birini gösterdiğinden tüm öğrencilerin sayısının da üçte birini gösterir. Burayı o zaman yüz sekseni üçe bölerek bulabiliriz. O da nedir? altmış öğrencidir.